Learn to work harder on yourself than you do on your job. Once I got that, it turned my life around. Learn to work harder on yourself than you do on your job. If you work hard on your job, you'll make a living. If you work hard on yourself, you can make a fortune.
Birçoğumuz her sabah kalkıp işe gidiyoruz ve gerçekten çok çalışıyoruz ama yine de tatmin edici bir sonuç alamıyoruz. Peki neden? Çünkü kendimize değil, sadece işe yatırım yapıyoruz. Aylar, yıllar geçiyor ve hala benzer maaşlar, benzer pozisyonlar, aynı döngü devam ediyor. Kişisel gelişimini ihmal ettiğinde iş yerinde terfi alman bile zorlaşır. Kazancın sınırlı seviyede kalır ve yükselmez. Hayatında değişen tek şey takvimdeki günler ve rakamlar olur. Videoda Jim Rohn'un dediği gibi işinde sıkı çalışırsan yaşamın için gelir elde edersin ama kişisel gelişimde sıkı çalışırsan bir servet inşa edersin. Harvard Business Review'e göre kişisel gelişimine yatırım yapanların terfi alma ve gelir artışı oranı diğerlerine kıyasla %45 daha yüksek. Kendine yatırım yapmaya başlamak için her gün en az 15 dakika kitap okumayı alışkanlık haline getir. Dil veya yazılım gibi ihtiyacın olan yeni becerileri netleştir ve her gün yarım saat de olsa zaman ayır. Yani kişisel hedeflerin için her gün çaba göster. Ve tabii en önemlisi seni geliştirecek insanlarla daha fazla vakit geçirmeye çalış.